Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kuzey Kıbrıs serisinin beşinci bölümündeyiz. Neyiz? Bu ne lan? Ne olmuş buralara? Oh, Sasaniler kurulmuş. Bu arada mikrofonumu da şey, şey aldım işte, yeni bir tane kulaklık aldım. Artık videolarda sesim daha daha yüksek olacak olabilirse tabi. Şöyle, önceki bölümde e, İspanya'yı fethetmiştik. Şuraları almıştık. Şöyle. Şuraları almıştık bir de. Ama maalesef ki isyandan ötürü e, Fransa kuruldu. Orada onu tekrar o Fransa kulağım acıttı. Heh. O toprakları tekrardan geri alacağız. Hiç merak etmeyin. Ve otuz dokuz bin ekonomi mi? Bu bölüm sonunda doksan bin civarındaydı ya. Sanırsam paramız eksi de olduğu için öyle. Şimdi hemen başlayacağız. Bir dakika ya. Ben bunu iki elimde tutmakta. Şimdi hemen turlarımızı atlayalım. Umarım sesim iyi geliyordur ve çok fazla bastırmıyorum. Nerede lan? Monaco'da mı cidden? Monaco'yu mu kuracaksınız? Tamam. Başka nerede o isyan çıktı? Adalarda isyan çıktı. Ibiza'da, Palma'da falan. Mahon, Ibiza ve Palma'da. Tamam abi. Kim bu yine? Hayırdır? Tamam. Hı. Tamam abi sen. Kur devletini, Guernsey benim ama. Burada yine İspanya kurulu mu bilmiyorum. Oğlum niye her yerde isyan çıkıyor ya? Ee, kredi alsak sekiz bin ne ya? Evet hemen. Bu ne? Ya toprakları niye bana verdin sen? Burada Katalonya, burada da Katalonya kuruldu. Yine isyan, yine isyan.
Bana acaba bir Afrika toprağı, bana bir İspanya toprağı bırakacak mısınız ya? Burada Portekiz kuruldu. Portekiz şu an İspanya ile savaşta. O ne? Burada da Asturias kuruldu ve ben toprağımı yine bana verdi. Güzel. Bayağı güzel abi. Benim canıma minnet. Benim hiç umurumda değil. Bak orada isyan çıktı. Lan, ne oluyor? Ha, burada isyan çıktı. Tüm toprakları kaybedeceğiz ya. Neyi kuracaksın? Hayırdır? İspanya var zaten. Tamam, tüm, topra tüm toprakları alır mı ki lan? Acaba devleti tüm topraklarda mı kuracak yoksa hafif topraklarda mı? Hepsini aldı. Endülüs Emevi Devleti ya. Bu arada bu tarz tarihi devletleri de bir el atmayı düşünüyorum. Önce şu Kuzey Kıbrıs serisi bitsin. Kuzey Kıbrıs serisinde amacımız Turan'ı formlamaktı biliyorsunuz. Kim bu ya? Ee, milyonlarca devlet. Milyonlarca. Topraklarıma bakıyor, çok az kaldı. <coughs> Şu şey bir bitse. Paramız bir artıya çıksın. İtalya Tunus'u almış. Eğer İtalya Tunus'un tamamını alırsa ve bu isyancılar kime? İspanya'ya. Eğer ki İtalya Tunus'u alırsa benim içime gelir. Ve paramız sonunda artıya çıktı. Biraz daha para biriktirelim de şu asimilasyonları yapalım. Hemen. Hemen asimilasyonları yapalım. Çok dibe soktum lan, dur. Zaten İspanya'dan aldım. Dört toprak falan kaldı. Şuralar, şu topraklar. Burada ordu falan mı var? Buralar benim değiller herhalde. Yok, ben burayı Cezayir'den almıştım da. Yok, ben burayı Cezayir'den de almamıştım. Ben burayı ben burayı Portekiz'den almıştım, evet.
Lan yeter de. Ay uç, manyak ucube ya, git. Bugün bu, bu bölümdeki amacımız şu isyan çıkaran tüm hain hayınları var ya, şu tüm isyancı hainleri teker teker temizlemek olacak abi. Brezilya Krallığı burada ne arıyor acaba? İzlanda mı? İzlanda bak, seni ben uyarmıştım oğlum. Geliyorum lan, bir dakika. Senin ekonomin kaç? yirmi iki bin. Şuralarda biraz ordu basayım hemen. En fazla nüfus olan yerler nereler tam olarak? Buranın en fazla nüfusu şurada var. Başkent falan diyeceğim de adamların başkenti de değersiz ya. Oğlum bunların isimleri hep Focus falan. Baksanıza hiç isimleri falan da yok bunların. beş bin orduyla beş bin orduyla bir deneyelim bakalım. Güzel. üç yüzle girdik ilk önce bir. üç yüzle bir gir savaştık ilk önce. Şuraya birazcık daha destek yollayalım. Orayı alamadık. Bak. Zaten daha fazla kaçamazsın zaten. Yani İzlanda'nın topraklarını alıyorum. Burada İrlanda Krallığı kurulmuş. Bu Nijerya burada ne arıyor acaba? Birleşik Krallık kötü durumda ve Polonya ile savaşta şu an bayağı kötü durumda yani. Anlayacağınız şöyle baktığımız zaman bayağı <laughs> bayağı fazla toprağımız toprağım var gerçekten.
Ve artık kapağa daha fazla, yani thumbnail'lara daha fazla Country Balls koymaya çalışacağım. Çünkü YouTube Studio'dan yap, baktığım analizlere göre birinci bölüm, yani şu kapağında Country Balls olan videom en fazla ilgi çeken videom olmuş. O yüzden artık diğer dört diğer bölümler gibi değil, o tarz Country Ball'larla ilgili şeyler yapacağım ve hemen ilk fethimizi gerçekleştirelim. Nikozyalardan basmayalım. Aslında adam gibi bir nüfus yatırımı da yapmak lazım ya. Nüfus çok delinde. Bayağı kötüleşti nüfus. Ah sana vah sana. on iki bin. Cidden o kadar fazla mı ya? O zaman bu on iki bin orduyla ben tüm, tüm dünyayı alırım herhalde. Allah Allah. Oh fuck. Amerika mı? Oh. Amerika ne yap? Niye, niye, niye oraya saldırıyorsun ya? Burada Amerika'yı alacak bir ülke yok ki. Amerika ile kim savaşabilir? Dünya birincisi kim şu an? Polonya. Abi maalesef bunu yapmaya mecburum da. Ya şu an ekonomim de çok kötü. Polonya. Sen şuna savaş ilan eder misin ya? Git git. Git saldırma, sal ya.
Başka nerede isyan çıkartabilirler ki ya? İsyan için arıyorum. İki tane isyan çıkmış. Ama nerede bilmiyorum.
Bu ne ya? Arkadaşım, ben burayı daha yeni isyandan temizledim ama ya.
Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Sinirim bozuldu. Önce Amerika, şimdi de İsveç, İsveç. İsveç miydi lan? Bak ülkenin adı bile yok ya. Adam gibi bir adı bile yok ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Her tarafından. Arkadaşlar şimdi görüşürüz. Daha sonra tekrardan altıncı bölümde şu İsveç belasını hallederiz. Ondan sonra ne yapacağımızı bilmiyorum. Bu bölümde hiçbir şey yapamadık da zaten. İşte isyanları temizledik ama hala bazı isyancılar duruyor. Mesela şu şey Asturias, sonra Mallorca, Monaco, Katalon Katalonya devletleri hala duruyor. Onları da halledeceğiz o halde. Görüşürüz.